Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren T V'ye tekrar hoş geldiniz. Yeni yılın yine videoları devamlı şekilde çıkıyor. Yine yeni bir cihazla karşınızdayız. Bu sefer Türkiye'de satılan e, güzel bir firma Supermax Pro Max cihazını tanıtacağız size. Cihazımız sekiz K H D R ve ayrıca Hybrid T V Box olarak geçiyor. Android dokuz diyelim. E, on yazıyor bir yerde ama dokuz diyelim. Android dokuz ve gerçekten güzel, komplike bir cihaz. İsterseniz şöyle bir cihaza kutusuna şöyle bir yaslayalım şöyle ve özelliklerine bir bakalım. Cihazımızda neler var? Hybrid O T T olarak geçiyor. D V B S iki, D V B C ve D V B T iki var arkadaşlar. Evet. Ayrıca şöyle bir baktığımız zaman sekiz K H D R olduğunu görüyoruz ve D V B olduğunu da buradan görüyoruz. Hemen çaktırmadan yine zaten cihazın kendisini buradan göreceğiz. Nelerin olduğunu, nelerin çıktığını yine görebiliyoruz. Şöyle yan tarafını çevirdiğimiz zaman kutunun işte D V B S iki <clears throat> H iki yüz altmış beş V P dokuzu desteklediğini de buradan görebiliyoruz. Hemen şöyle baktığımız zaman A M C Logic çip olduğunu, sekiz K H D R on olduğunu, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt bellek olduğunu ve U S B interface olduğunu da, yani desteklediğini, U S B desteklediğini görüyoruz. Ayrıca da Wi-Fi <clears throat> evet Wi-Fi iki nokta dört ve beş gigahertz'i destekliyor. Bilginiz olsun. Yani cihazımızın şöyle bir kutusunu, ayrıca kutunun içerisinde de şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir dizayn yapmışlar. Bakın. Yani Supermax diye içerisinde hani bembeyaz değil, böyle güzel bir şekilde yapmışlar. Şöyle kumandasını görelim. İki tane ince kalem pille çalışıyor. Keşke Air Mouse'lu olsaydı. Ama e, Air Mouse veya sesli komut yok maalesef. Ama içerisinde yine Netflix, YouTube gibi, e, Pro I P T V, Update gibi böyle kısa yolları da görüyoruz. E, ayrıca da mouse da var. Mouse da güzel çalışıyor, seri çalışıyor. Ama keşke Air Mouse olsaydı. <coughs> Şöyle bir tane H D M I kablosunu görüyoruz. E, adaptörümüzde on iki volt bir amper olduğunu şöyle görebiliyoruz. Bir tane kullanım kılavuzu ve servis kağıtlarını ve üretici firmanın da yine burada hangi firma olduğunu görebiliyoruz. Cihazın kendisine gelirsek cihaz gerçekten ağır. Yani e, kaliteli işçilik olduğu belli. Güzel yapılmış. E, umarım işte yazılımı vesairesi de güzeldir. Ona da bakacağız iyice. E, şöyle baktığımız zaman siyah mat ve sert plastiğe sahip Supermax yazısını buradan görüyoruz. Logosunu görüyoruz. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman herhangi bir şey yok.
Diğer yan tarafını çevirdiğimiz zaman şurada T F T kart girişinin olduğunu görebiliyoruz. Burada da gizli kalmış. Keşke şuraya bir yere bir imleç olsaydı güzel olurdu. Altını çevirdiğimizde yine havalandırma olduğunu görüyoruz. Bakın burada e, karasal yayın için antenimiz var. D V B T dediğimiz ve D V B C dediğimiz burası. <clears throat> Ayrıca L N B in girişini buradan görebiliyoruz. A V çıkışı var. Yani eski televizyonlar için U S B bir tane iki sıfır ve U S B ikincisi de üç sıfır olduğunu görüyoruz. Ethernet LAN çıkışının olduğunu ve H D M I çıkışını da buradan görüyoruz. Ayrıca da on iki volt elektrik girişinin de olduğunu buradan görebiliyoruz. Cihazımız güzel. Bir de açılışına bakalım. Neler var neler yok. Bir de onu görelim. Cihazımız açılıyor arkadaşlar. Güzel şöyle bir animasyon olacak. Güzel. <clears throat> Cihazımızın açılışını göstermezsem olmaz yani. Bu güzel kesinlikle. Evet arkadaşlar, Supermax Pro Max cihazımızı açtık. sekiz K H D R'li, e, ayrıca Hybrid T V Box cihazımız. Wi-Fi'si iki nokta dört ve beş gigahertz olan bir cihaz. Şimdi şöyle T R T dört K'yı şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar yani, e, uzun zamandır biliyorsunuz Türkiye'deki bir cihazı tanıtmıyordum. Bu cihazı, e, tanıtırken de birazcık kurcaladım. Görüntü kalitesi harika. Şimdi durdurmak zorundayım. Kesinlikle T R T dört K'yı bu kadar net neredeyse birçok cihazda görmemiştim. Gerçekten güzel. H D kanallar da güzel. Biraz, e, görüntüsü çok hafif zayıf kalıyor ama dört K'lar da çok güzel. E, şimdi bir de şöyle listeyi görün istedim. Listede nasıl hareket ettiğini. Güzel bir listeye sahip. Ayrıca da böyle kanal geçişleri de gayet güzel. Hani şöyle bakın bu sinyal seviyeleri var. Yani sinyal seviyeleri biraz, e, düşük gösteriyor ama kesinlikle şey yok. Böyle kırılma falan yok. Hani bu Dreambox'larda hatırlarsınız. Böyle bir, e, sinyaller düşük gelirdi ama kesinlikle herhangi bir sıkıntı olmazdı ya. Aynı onun gibi ve, e, herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Şöyle tekrar TürkSat'a gelelim. TürkSat tanıtımı. E, biraz uydu kısmını öncelikle göstereyim dedim size. Buradan menü tuşuna basıyoruz. Bakın yarısı İngilizce yarısı Türkçe. Installation D V B S, hani size söylemiştim ya cihazda D V B T iki T var ve C, yani karasal yayın ama tabii ki. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Buradan uydu listesine geldiğimiz zaman seçiyoruz öncelikle. Yani eğer hangi uyduyu kullanmak istiyorsak onu seçiyoruz. Burada mesela TürkSat seçili durumda. Bu arada kanal listesi ayarlı bir şekilde geliyor. Şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Umarım, e, bununla ilgili bir güzel bir çalışma yaparlar. O zaman güzelleşir. Daha da çok güzel hale gelir diye düşünüyorum bu cihaz.
Anten ayarına geliyoruz. Anten ayarına geldiğimizde burada TürkSat'ı ayarladığımızda L N B'yi buradan seçiyoruz. Eğer, e, eğer fazla anteniniz varsa, hani dörtten fazla anteniniz varsa burada DiSEqC biri kullanıyoruz. Ama diyelim ki dört tane var. O zaman DiSEqC bir nokta sıfırı kullanıyoruz. L N B gücü şu şekilde kalacak. Yine yirmi K Z auto ve universal L N B olarak görecek. T P listesini kırmızıyla görüyoruz. Uydu listesi, arama ve çoklu arama buradan yapabiliyoruz. Şimdi burada <clears throat> şuna gelelim. Kanal listesi hazır geliyor. Ama diyelim ki otomatik tarama yapmak istediğiniz zaman şöyle bir şey oluyor. Otomatik taramayla bütün kanal listeniz bozuluyor ve kendi o esnada en son aradığınız listeyi getiriyor. Bunun için şöyle bir şey yapacaksınız. Hazır kanal listesiyle geliyor ya. Bulamadığınız kanalların frekanslarını bulup ki flysat nokta com oradan bakabilirsiniz. Yıllardır benim en sevdiğim sitelerden birisidir. <coughs> Zamanında kendisiyle de çalıştık. Forum sayfasındayken. E, oradan da faydalanabilirsiniz ve frekans taraması yapıyorsunuz. Kesinlikle otomatik tarama yaparsanız kanal listesi bozulur. Bunu size söyleyeyim dedim. Burada çoklu tarama yapıyoruz. Hani uyduları dört beş tane uydu varsa ya da daha fazla varsa çoklu tarama yapabiliyoruz. Burada transponder listesine geldiğimiz zaman da ekleyip düzenleyip silebiliyoruz ya da arama yapabiliyoruz. Cihazımızda ayrıca motor taraması da var. Motor ayarı var. Burada Installation D V B T ve T iki ayarı ve Installation D V B C ayarında görüyoruz. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman genel ayarlar, ebeveyn kontrolü, P V R ayarları ve fabrika ayarlarını sıfırlama ki dört tane sıfırdır. Genel ayarlara geldiğimiz zaman da burada L C N'yi kapalı tutun arkadaşlar bu arada. Yoksa kanallar karışık olur. Altyazı ekranı açık ya da kapalı yapabilirsiniz. Ee, burada banner zaman aşımı, yani alttaki banner'ın kaç saniye durmasını, tam stretch yani full görüntü alsın. Kanal modunu boş ya da donarak, boş dediğimizde siyah olarak geliyor ve ses dillerini buradan görüyoruz. Kısa, öz ve basit yapmışlar ama güzel. Hani bazı hatalar düzelirse çok daha iyi olur. Ee, burada veri tabanı yöneticisi var. Kanal düzenleyebiliyoruz. Hani gördüğünüz gibi. Ee, burada ne yapabiliyoruz? Favori oluşturabiliyoruz, silebiliyoruz, taşıyabiliyoruz, e, atlatabiliyoruz. <clears throat> Ya da uydu da seçebiliyoruz. O da güzel. Burada favori listesini düzenleyebiliyoruz. Verileri yedekleyip ya da geri yükleyebiliyoruz. Ve bütün kanalları da silebiliyoruz. Genişletilmiş fonksiyonlar var. Burada E P G, P V R listesi, book list, kitap listesi ve e, şuraya koşullu erişime ulaşmak için de e, kanalımıza abone olduktan sonra yazanlara cevap vereceğim. Ama şöyle olacak. TikTok hesabını vereceğim. TikTok hesabından size bunu yazacağım. Yani bu koşullu erişime nasıl erişilir? Ee, onun cevabını TikTok'tan vereceğim size. Kanalıma abone olacaksınız. Yorumlara yazacaksınız. Ben de TikTok hesabını vereceğim. Ve oradan size cevabını vereceğim. Bilginiz olsun.
Yani bunu bu arada birçok kişi bilmiyor. Bir bakın ben buldum. Ee, şimdi T R T dört K'ya geldik yine. Harika bir görüntü olduğunu şu an anlayabiliyorsunuz. İsterseniz bir Home tuşuna basarak bir de Android kısmına gelelim. Android kısmında şöyle bir şey var. Arka plan e, LeBron James'ti değil mi herhalde, bu vefat edendi. Yanlış hatırlamıyorsam. Eğer öyle bir şey varsa lütfen bana hatırlatın. Bakın e, çok güzel animasyonlu geçişler var ve gerçekten güzel. Yani bu cihaz bence çok güzel oturmuş ama bundan daha farklı cihazları da var Supermax'ın. Bence Supermax firmasını kaçırmayın. <coughs> Takip edin. Zaten e, kendileriyle de etkileşim halindeyiz. İnşallah iki tane daha cihazını tanıtacağız Supermax'ın. <coughs> Biraz rahatsızım, kusura bakmayın, öksürüyorum, bir su içeyim. Vallahi sizi hasta hasta anlatıyorum, tanıtım yapıyorum bu arada. Yani e, Supermax da böyle bir üste çıkabilir, bilginiz olsun. Hani bu konuda T V Box veya hibrit konusunda. İnşallah bizim tanıtımlarımızda daha üst seviyeye çıkacağını düşünüyorum. E, burada Netflix'i görüyoruz. E, YouTube'u görüyoruz. Play Store Application yani uygulamalar, ayarlar, dosya yöneticisi, Google ve D T V yani uydu. Şimdi isterseniz bu uydu kısmına değil <clears throat> ayarlar kısmına gelelim. Bu arada e, Ethernet'le bağlandık ama kablosuz iki nokta dört ve beş desteklerini söylemiştim size. Çok da hızlı bir şekilde algılıyor. Hesaplar ve oturum açma var. Uygulamalar var. Ya dediğim gibi e, menüler basit ve kısa. Yani hoş olmuş. Uygulamalara giriyoruz. Burada tüm uygulamalar, işte uygulama izinlerini buradan görüyoruz ya da özel uygulama erişimini buradan görüyoruz. <coughs> Sonrasında cihaz tercihlerine girdiğimiz zaman hakkındaya gelelim bir. Cihazın adı Supermax. Durumunu buradan görüyoruz. Yasal bilgileri görüyoruz. Modelin de burada X beş modeli olduğunu görüyoruz. Sürümün on sıfır olduğunu burada yazıyor. Ama bakın hani ben teknik veriler falan vermek istemiyorum değil mi? Yani böyle biraz amatörce olmak, amatörce davranmak bence çok güzel. Ee, çok teknik olmak bilmiyorum ne kadar faydalı. Ama e, çok teknik olun diye yazın yoruma. Ben teknik olurum. Böyle düz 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 tık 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 anlatırım, geçerim. Ben böyle e, sizden hani sizinle birlikteymiş gibi, aynı evin içerisinde oturuyormuş da muhabbet ediyormuşuz gibi anlatmayı seviyorum. Bu benim tarzım. Yani amatörce ciddi bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi A D'ye e, bir teknik veriye geleceğim. Burada sürüm on sıfır gözüküyor. Bak, orada ne gözükecek bir bakın, tamam mı? Burayı aklınıza tutun sürümü. Android güvenlik yamasını görüyoruz buradan. Çekirdek sürümünü ve e, yapının da ROM vesairesinin e, bilgisini görüyoruz. Supermax X beş iki bin yirmi üç sıfır beş on sekiz diye de gözüküyor. Yeni bir cihaz yani. Cihaz ayarlarına geldiğimiz zaman da burada işte display'i görebiliyoruz. Ekran çözünürlüğünü gördüğünüz gibi otomatik yaptığımız zaman bin seksen p altmış H Z'yi gördü. Çok da güzel.
Renk derinliği ayarları burada açık. Bakın burada Türkçe olmuş mesela. Bazılarında on yazıyor. Burada açık. E, H D R gördüğünüz gibi var. H D R önceliği de Dolby Vision da var arkadaşlar cihazda. Hem H D R on hem de e, Dolby Vision var. Yani varsa biz gösteriyoruz. Hani var mı yok mu diye soruyorsunuz ya bazen. Varsa gösteriyoruz işte. Yani her cihazı da aklımda tutma şansım olmuyor. Tanıtıyorum. E, bu cihazların hepsini benim evde tutma şansım da yok. Mecburen onları satıyorum arkadaşlar. Bunlar için. Yeniden almak için. H D M I change ayarını buradan görebiliyoruz. Ses çıkışı, Power Key Definition ki burada hani cihazı kapatayım mı, standby'a mı bırakayım vesaire. Ve diğer ayarları da buradan girebiliyoruz. Şöyle diğer ayarları da görün. Evet, Android arayüzünü görüyoruz. İşte ben bunu seviyorum. Bunu gördüğüm cihazlar bana bir tık daha hoş geliyor arkadaşlar. Bu konuda da Supermax'a teşekkür ediyoruz. Şimdi buradan bir çıkalım. <clears throat> Tarih ve saat ayarını buradan yapabiliyoruz. Şöyle tarih ve saat ayarına girelim. G M T sıfır üç. Dil ayarlarını, klavye ayarlarını yapabiliyoruz. Ses ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Depolamaya girdiğimizde iki gigabayt RAM, on altı gigabayt da bellek olduğunu görebiliyoruz. Buradan ekran koruyucu ayarlarımız var. <clears throat> Bakın şöyle başlama zamanı hiçbir zaman var işte. Bu benim hoşuma gidiyor. Yani hiçbir zamanı görmek benim hoşuma gidiyor. Benim için bir, bir avantaj. Yani iki saat sonra başlamasını istemiyorum ya. Hiçbir zaman başlamasın. Güzel. Bu da güzel. Konum ayarları var. Güvenlik ve kısıtlamalara girdiğimiz zaman bilinmeyen kaynakları buradan ayarlayabiliyoruz. Erişebilirlik ve sıfırla seçeneğini de buradan görmekteyiz. Uzaktan kumanda ayarımız var burada. Uzaktan kumanda yani Bluetooth özelliği olduğu için Bluetooth'lu kumandaları da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kendinize göre bir kumanda belirleyip onu oluşturup işte Air Mouse'lu vesaire ki dedim ya kumandamızda Air Mouse yok ama yani sesli komut da yok ama bunu siz kendiniz alıp yine kullanabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi launcher'ı basit bir launcher var ama başka launcher'larda yine kendiniz kurabilirsiniz. Ee, sağda üstte gördüğünüz gibi şöyle yapalım, bir ayar çekelim. Sağ üstte gördüğünüz gibi şöyle biraz çevireyim. Ethernet'le bağlandığını, Wi-Fi'nin ve S D kart girişinin de ve U S B'nin de takılı olduğunu söylüyor size. Orada yaptığınız işlemleri size söylüyor. O da güzel. Application kısmına girdiğimiz zaman da şöyle görün. E, gayet güzel. Hani bence hani keşke bir de sıralayabilseydik. Şimdi menüye bastığınız zaman mesela şöyle geleyim. Mesela menüye bastığınız zaman burada kaldırma ve net veriler var. Hani verileri temizliyor. Hani keşke e, bir de yukarı taşıma falan olsaydı süper olurdu. <coughs> Şimdi biraz teknik veriye gelelim. Şimdi burada Hemen tamam diyelim. Sisteme geldiğimizde üreticinin Droid Logic olduğunu, modelin de Franklin olduğunu görüyoruz. Yani büyük ihtimalle rootlu olduğunu yazacak. Markası A M C Logic. Donanım yine A M C Logic olduğunu söylüyor. Yüklü RAM'in iki gigabayt ve <clears throat> dahil depolamanın da yine on altı gigabayt on nokta otuz dokuzunu kullandığımızı söylüyor. İşlemcisine geldiğimiz zaman ki bu çok güzel. dört çarpı A R M Cortex A elli beş bin dokuz yüz sekiz M H Z, yani bu da güzel, altmış dört bit. İşlemci revizyonu R bir P sıfır. İşlemci çekirdeklerinin dört sıfır olduğunu ve işlemci kullanımında şu an yüzde on iki ile yüzde on dört arasında kullanıldığını görüyoruz. Cihazımız bu arada L üç versiyonlu, bilginiz olsun. Yarı ve yani yarı lisanslı. O yüzden de o da güzel. Ee, ekran çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi bin seksen, otuz sekiz D P I, <clears throat> Mali G otuz bir ve yenileme oranında altmış Hz olduğunu görüyoruz. OpenGL S versiyonunda üç nokta iki. A kısmına geldiğimiz zaman da beş gigahertz bandını burada görüyoruz. Şimdi bataryaya gelelim. yüzde kırk iki seviyede <laughs> evet, şarj oluyor. O da güzel. kırk iki derecede sıcaklık var ama cihaz neredeyse ısınmıyor. Bu ısıyı neye göre gösterdiğini bilmiyorum bu, e, programın. Bakın şimdi. Hani size aklınızda tutun demiştim ya. Android versiyonu dokuz nokta dokuz P. Burada dokuz gösteriyor, orada on yazıyor. İşte burada dokuz yazıyor, A P I seviyesi yirmi sekiz. Rootlu cihaz evet. Ön yükleyici de U-boot olarak buradan geliyor. Şimdi bir, bir iki tane daha, e, uygulamalara gireceğim. O yüzden de hani şöyle mesela C P U Z'ye gelelim bir. Device'ın A M C Logic, sistemin Android dokuz olduğunu ve, e, Network Connection'ın da bağlandığını söylüyor. E, o zaman bir tane daha sisteme bakacağız. Şimdi burada <clears throat> Device Info'ya bakalım. Vallahi burada da dokuz yazıyor. Çok ilginç. Yani, e, Android versiyonu dokuz olarak geliyor. E, yani demek ki rootlanınca on olarak gelmiş olabilir. Öyle gözüküyor olabilir. Burada network'ü yine görebiliyoruz. Bu sistemde de her şeye bakabiliyorsunuz. Cihazımızın işte kumandasında yerleşik olan zaten Pro I P Player var. Yine YouTube var. Şimdi bir de YouTube'una girelim. Ha, D R M Info'ya girelim. D R M Info'da neler var? Hemen oraya da gelelim. Ee, burada da yine A M C Logic olduğunu, e, şöyle bakıyorum. Yine level'in yirmi sekiz level olduğunu, H D R ve H L G'yi desteklediğini söylüyor. Dolby Vision da var. Ee, yine Google'ı desteklediğini, versiyon bir nokta bir. Hemen bakıyorum. Ee, burada L üç olduğunu görüyorsunuz işte arkadaşlar. Security level'in L üç versiyonu olduğunu görüyorsunuz. Yani L üç lisanslı, yarı lisanslı. Dijital evreni bulduk. Gördüğünüz gibi bugün, e, tanıttığımız yine, daha doğrusu dün tanıttığımız bir cihaz. Hemen girip bakalım.
Bir akışı nasıl, görüntüsü nasıl ona bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Dijital Evren T V'ye hoş geldiniz. Yine yeni videomuzla karşınızdayız.
Hemen
E, yeni videomuzda yine yurt dışından gelen bir cihazla birlikteyiz.
şuradan bir seçelim, özür dilerim.
Cihazımızın ismi Premium H D model on iki bin dokuz yüz Plus dört K H D cihaz.
Gördüğünüz gibi iki bin yüz altmış zaten otomatik olarak gelmiş.
Yani Premium H D sadece cihazın ismi.
Açışı yani akışı güzel.
Aslında cihazımız dört K ve on iki bin dokuz yüz Plus model arkadaşlar.
Görüntüsü de güzel.
D V B S
Şöyle bir ileri alalım. Nasıl alabiliyor muyuz ileri? Yine ok tuşlarıyla aldım ben.
güzel komutları var. Kumanda.
Oo, gayet güzel.
Açma düğmesi. Bu şekilde. H D
Şimdi telif olmadan bir sekiz K görüntü almaya çalışacağım. Yani kısa bir görüntü olacak ama görüntüyü anlamak anlamında. Oo. Renkler çok güzel. Akış çok güzel. Titreme yok. Buradan benden on puan aldı bu. Kesinlikle on puan aldı. Buradan on puan aldı arkadaşlar. Kapatmak zorundayım. Telif hakkı olmasın. Cihazımızı olabildiğince sizlere tanıtmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Yeni gelen kullanıcı arkadaşlarımız lütfen videoları izledikten sonra ya da izlemeden kanala abone olup sonrasında izleyip beğenip sonra da arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Yorumlar kısmına yine sorularınızı sorarak bizden e, genelde yüz yirmi dört saat içerisinde cevap alınabiliyor. Ayrıca dediğim gibi cihazın koşullu erişim güzel olan yere erişimi nasıl yaparım diye soracak olursanız onunla ilgili lütfen yorumlara yazın. Ben size adres vereceğim. Oraya mesaj attığınız anda size bunu ulaştıracağım ama kanalıma abone olmanız gerekir. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Dijital Evren T V'de kalın.